Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere biten toplu siparişimin böyle teker teker göstermek istiyorum. Gerçekten çok yorucu oldu ve bu siparişimi çok hızlı yaptım. Kaç günde yaptığımı önce oyaları görün. Videonun sonunda kaç günde yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Ama kesinlikle maşallah demenizi istiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Benim için çok yorucu oldu. E, modellerin hepsi de şahane. Teker teker görün bakalım bu hafta içinde nasıl yapabildim diye eminim biraz şaşırabilirsiniz ama kesinlikle maşallah demelisiniz. E, yurt dışı bir siparişim, ikinci kez tercih eden bir müşterim. E, durum çok acildi. Ben de elimden geldiğince hızlıca örmeye çalıştım. E, şimdi hemen teker teker öncelikle modellerimize bakalım nasıl modeller yapmışız. E, kaç günde yapmışız. Bir gözden geçirelim ve bu yakın zamanda videosunu çekmiş olduğum modellerden de var içinde. Hem de bitmiş hallerini yakından görmüş olacaksınız. Bu çekimim de hanımlar gece çekim, hemen bitirdim ve şu an ben bu videoyu gece saat onda çekiyorum ve saat on ikide bunları gelip, e, gelip alacaklar, elden teslim edeceğim. Şöyle baştan başlayalım bakalım nasıl bir oya örmüşüz, kaç tane oya var burada ve kaç günde yapmışım. Burada bu yazmalarım hanımlar içi boş, kenarı çiçekli yazmalardır. Reyyan markanın ve doksan santimliklerdir. E, videodaki renkler böyle tam net olmayabilir çünkü gece çekimi olduğu için. Modelimiz de bu şekilde, çok beğenildi bu model hanımlar. Bunun da zaten kanalımda videosu mevcut, oradan bakabilirsiniz. Böyle doksanlık yazmaya içi boş yazmamız. Bu da Reyyan'ın yine bordo rengi hanımlar. Bu da yeni çekmiş olduğum modellerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Bu modelimin de zaten çokça Instagram sayfamda paylaşmış olduğum bir oya. Buradaki de yine örümcekli bir e, oyamız. Yazmam böyle e, Cenk'in buğday rengine de benziyor. Sot pudra diye geçiyor. Kod numarası da yüz olması lazım hanımlar. Çok tatlı bir renge sahip. Bunu da bu şekilde örümcekli oya yaptım. Kod böyle gold renginde kum boncuk kullandım. Yazmalarım bu arada doksan santimlik hanımlar. Müşterim doksan santimlik yazma istedim. Elimde de doksan santimlik yazma sadece Cenk satıyor. Reyyan'da yok biliyorsunuz. Ben de ne yaptım? Elimdeki yazmaları doksan santim ebatında ölçerek kestim. Bu da bu şekilde, şöyle hemen göstereyim size. Şurada kameramı birazcık düzenlemek istedim.
Bu da hanımlar yine Reyyan'ın elli bir grisi, çok tatlı bir gri. Bu griyi gerçekten çok seviyorum. Bu modelde o griyi şahane oldu. Anlatımda kanalımda mevcut. Yine bu modelin az önceki modelle aynıdır. Bu da şiş boncukla yapılan bir model. Şöyle göstereyim. Bu müşterim oyanın biraz geniş düşmesini istediği için bu ilmeklerini altı numaralı şişle yaptım. Normalde üç buçuk veya dört numaralı şişle yapılan bir modeldir bunun bu ilmek kısmı. E, müşterim oyasını geniş düşsün istediği için ben de e, ilmeklerin ebatını uzattım. Yani altı numaralı şiş kullandığımda ilmekler daha uzun düştü. Yazmamızın rengi de hanımlar Reyyan'ın indigo rengisi. Bu da ilk defa böyle yapmış olduğum renklerden bir tanesi Reyyan'ın elli iki grisi. Bu modelimin de yine kanalımda anlatımı mevcut. Bu da çok sipariş almış olduğum modellerden bir tanesi. Hepiniz deneyebilirsiniz. Yani gerçekten çok sipariş getiren bir model. Yazmamızın rengi de elli iki gri. Bu da yine Cenk'in, bu ne diye geçiyor bilmiyorum. Sirke rengi aslında ama pastel tonu muydu? Tam şu an kodunu hatırlayamıyorum. altı yüz yetmiş mi yedi yüz doksan mı, öyle bir ip numarası olması lazım bunun da. Bu da örümcekli bir model yine. Yine de buna örümceklerini biraz uzun tuttuğum, müşterim oyalarını biraz geniş istediği için örümcekleri çekerken de şöyle çaprazlama yaparak kum boncuklu oya, buna da bu şekilde hazırlamış olduk. Bu da şöyle yine az önceki modelden çok beğendi müşterim. Aynısından üç tane istedi. Ben de aynısından üç taneyi bu şekilde hazırladım. Bu da yine Cenk markanın pastel gül tonu hanımlar. Ucundaki boncuklarımız da kesme boncuktur. Zaten videoda da bahsetmiştim bu modeli çekerken. Bu yazmamda yine Cenk markanın açık mürdüm açık mürdüm diye geçiyor. Çok güzel bir rengi var. Yine bu da az önceki modelimizle aynı. Çok beğenilen bir model hanımlar. Kesinlikle denemeniz gerekiyor. Örmesi de çok keyifli. Hiç böyle bana çok kolay geldi. Aynısından üst üste üç tane yapmama rağmen bunu almadım. Bu da en çok beğenmiş olduğum, hemen yani gerçekten hemen sıcağı sıcağına bitirdiğim, ütülediğim ve hemen teslim edeceğim bu yazmaları. Bu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine az önceki modelimizle aynı. Hem çiçeğin renklerine böyle model uyuyor. Hem de içindeki boncuk rengini kullandığım için şöyle çok tatlı, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenerek e, izlersiniz. Sıkmamışsımdır sizi. Bu modellerin bütün e, buradaki göstermiş olduğum modellerin hepsinin anlatımı kanalımda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. E, bu tarz yazmaları da ben İstanbul'da yaşadığım için İstanbul Eminönü'nde çok rahat bulabiliyorum. Sitelerden de alabilirsiniz. E, bulunmayacak tarzda yazmalar değil bunlar. E, Cenk'te daha çok çeşit var. Reyyan'da çok fazla çeşit yok içi boşlardan. Ee, dediğim gibi bunlar doksan santimliktir. Müşterimin isteği üzerine hazırladım. Burada hanımlar on tane yazmamız var.
on tane yazmayı bir hafta içinde bitirdim ama gerçekten çok fazla yoruldum. Bir cumartesi başladım. Bugün günlerden pazar. Ben bugün pazar günü çekiyorum bu videoyu. Bilmiyorum size hangi gün yayınlarım ama belki yar pazartesi, belki de salı yayınlarım. Ee, öyle yani on tane yazma var. Bir cumartesi başladım. İkinci pazar bitirdim. Elhamdülillah ama çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Hepsi de zahmetli oyalar. Çok kolay oyalar değil. Çünkü e, yani e, böyle hızlı e, çok zaman harcamamız gereken oyalar. O yüzden de e, yordu beni biraz. E, çünkü bunun çekimini aslında ben gündüz hepsini teker teker daha net bir şekilde Instagram hesabıma da paylaşmak isterdim. Ama o şekilde e, nasip olmadı diyelim. E, böylesi hayırlıymış diyelim ve şimdi bu yazmalarımı ben hemen paketleyeceğim ve sahibine teslim edeceğim. E, siz bu videoyu izlerken ben çoktan sahibine bu yazmalarımı teslim etmiş olacağım bile. E, maşallah derseniz çok çok mutlu olurum. Tekrar söylüyorum. Bunların yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.